Yaratıcımın ve evimin ismi Kali. Adım Anahari. Zamanla her varlık özünden uzaklaşıp kendini unutacaktır. Bu bilgi öğrendiklerim arasında en değerlisidir. İhtiyaç duyduğumda bana bugünü anlatacak, hissettiğim gücü tarif edecek, özümden uzaklaştığımda şimdiki beni hatırlatacak kelimeyi sana not ediyorum. Onu iyi sakla.
Merhaba Kali serisi okuyucuları. Zaman hepimizi değiştirir. Genellikle başımıza gelenlerle. Bugünden yarına düşünceler, duygular ve kararlar değişir. Anahari bu notu kendine yedi milyar yıl önce ilk uyandığında yazdı. Ben de kırk ikinci sayfayı sana bırakıyorum. Sanki bugün uyanmış gibi, hayata ilk kez gözlerini açmış gibi bütün öğretilmişliklerden uzaklaşarak oraya bir isim yaz. Bu hikayenin sonunda ne kadar değişeceksin bilmiyorum. Ama şimdiki seni unutma. kırk ikinci sayfa sana ait.
kali angel whisper nokta com adresinden kitabı ücretsiz indirin.